Gelen sorulardan bazılarında da el ve ayak yanmaları var. Özellikle gece olduğundan bahsediliyor. Şimdi el ayak yanmalarının, yani sonuçta el ve ayak bir uç organdır. Yani uç organ dediğim nedir? Artık sinirlerin, damarların sonlandığı bölgelerdir. Bunun için el ayak yanmalarında farklı sebeplerin araştırılması gerekir. Mesela uç nokta olması nedeniyle işte bir dolaşım probleminin, özellikle sigara içenlerde veya kalp damar problemi olanlarda mutlaka ki araştırılması gerekir. Sonuçta uç organ olduğu için buralarda artık kan dolaşımı dönüp tekrar kalbe doğru gitmeye başlar ve bu noktalarda dolaşım artık zayıflar. Ve bu nedenden dolayı da dolaşımın bozulduğu durumlarda, işte biraz önce bahsettiğim şeker gibi, sigara kullanımı, aşırı sigara kullanımı gibi veyahut da aile öyküsünde kalp damar hastalığı problemi olanlarda olabilir. Bunlarda bu ihtimal daha yüksektir. Yani dolaşımla ilgili bir sorunun göz ardı edilmemesi lazım. Bu nedenden dolayı dolaşım ilk planda düşünülebilecek el ayak yanması veyahut da ağrısı problemlerinde göz önüne alınabilir. Bunun haricinde bazı sinir sıkışmaları yine el ayak problemlerinin yanma ve uyuşmalarının artmasında sebep olabilir. Çünkü sinir sıkışması dediğimiz, işte elde en tipik olaraktan karpal tunel vardır. Dirsekte ulnar tunel vardır. Ayakta ise tibial sinirler vardır. Orada da eldeki adı karpal tunel, ayaktaki adı ise tarsal tunel ama sonuçta ikisi de aynı. Ayağa giden veya ele giden sinirlerin bir bant altında sıkışmasıdır. İkisi de aynı. Karpal tunel çok daha fazladır. Elde olan çok daha fazladır ama ayakta olan da böyle çok nadir değildir. Onun için bu tip sinir sıkışmaları özellikle gece yanmalar meydana getirirler. Bunun yani farklı sebepler olabilir ama muhtemelen en tipik sebeplerinden bir tanesi, işte biz gece uyurken üzerine yatıyoruz mesela elin veya ayağın ters bir pozisyonda duruyoruz ve bu ters pozisyonda durmaya bağlı sinir sıkışıyor. Mesela şöyle bir yatış pozisyonu, elimizi yanağın altına alma veya başın altına alma şeklindeki böyle bir el bilek pozisyonu bu sinirin orada aşırı derecede sıkışmasına ve sonuçta da gece uyandıracak derecede yanmalara ve uyuşmalarla kendini gösterme ihtimali yüksektir. Aynı şey ayak için de geçerli. Onun için bu tip ağrılar, sinir sıkışmasının ağrıları ve yanmaları genelde gece olur. Bunu ihmal etmemek lazım. Bir de bazı metabolik hastalıklar vardır ki bunlar içerisinde en tipik olanı şeker hastalığıdır. Diabetes mellitus. Bu şeker hastalığında da İçeriye daha doğrusu şekerin metabolizması sonucu meydana gelen sorbitol sinir hücreleri üzerinde olumsuz etkisi vardır ve bu etki nedeniyle de sinir iletiminin yavaşlaması ve daralması sonucunda da özellikle gece yanma ve uyuşma şeklinde ağrılar çok tipiktir şeker hastalarında. Biz bunu söylediğimizde ama hocam işte benim şekerim kontrol altında, regüle durumda, ya olabilir evet. Yani şeker ilaçlarla falan 120-130 civarında olabilir ama sonuçta burada önemli olan şeker hastalığının meydana getirdiği metabolik değişikliktir ve bunun da en belirgin tipik örneği biraz önce bahsettiğim normal bir şeker metabolizmasında olmayan ama şeker hastaları metabolizmasında meydana gelen sorbitoldür. Bu sorbitol o sinir hücreleri üzerinde maalesef olumsuz etkileri vardır ve bu nedenden dolayı tabii ki kontrollü şeker hastalarında bu ihtimal çok daha düşüktür ama bunun tamamen kontrol ediliyor olması bu işin olmayacağını, yani bu sinir sıkışmasının ve yanmanın olmayacağını göstermez maalesef ki. Şimdi biz bunlarda ne yapıyoruz? Mesela işte biraz önce bahsettiğim sinirlerin sıkışmasında olsun, karpal tünel, tarsal tünelde veya şeker hastalarında. Bunlarda öncelikli olarak tanı sistemi tabii ki tetkiklerin yapılması. Mesela mutlaka bir arteriyel dediğimiz atar damar dolaşım sistemini gösteren bir ultrason yapılması lazım ki gerçekten dolaşımla ilgili bir problemin olup olmadığının tespit edilmesi gerekir. Onun haricinde bu işte tarsal tünel, karpal tünel gibi bir sinirin sıkışması mı yoksa polinöropati dediğimiz bu şeker hastalarındaki gibi birden farklı bölgenin sinir sisteminin etkilenmesi mi olup olmadığını tespit için EMG yapılması lazım. Çünkü işte tarsal tünel, karpal tünelin tedavisi farklı, o polinöropatinin, şekere bağlı polinöropatinin tedavisi başka, farklı. Bu nedenden dolayı bunların birbirinden ayrılması lazım. İşte cerrahi mi yapılacak, konservatif tedavi mi uygulanacak, fizik tedavi mi uygulanacak? Biz genelde bu tetkiklerden sonra karar veririz.